Gazi Üniversitesi Fotonik Uygulama ve Araştırma Merkezi, fotonik ve yarı iletken teknolojileri alanında ürün geliştirmek, katma değeri yüksek yerli üretim teknolojisini fotonik teknolojiler arasında ileriye götürmek maksadıyla kurulmuş ve bu doğrultuda genç araştırmacıların yetiştirilmesini bir vazife olarak üstlenen, ürüne dönüşebilir Ar-Ge sloganıyla yola çıkan bir tematik araştırma merkezidir. Merkezimiz 2000 yılında Kalkınma Bakanlığı'nın destekleriyle Yarı İletken İleri Teknoloji Araştırma Laboratuvarı olarak kurulmuş, 2011 yılında aynı adlı projeyle Fotonik Araştırma Merkezi statüsüne kavuşmuştur. Gazi Üniversitesi Fotonik Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde özellikle yarı iletken ince film teknolojilerinin geliştirilmesi, bu teknolojiler kapsamında malzeme üretimi, elektrooptik aygıt fabrikasyonu gibi ülkemizin ihtiyaç duyduğu yarı iletken aygıtların ileri teknolojiyle üretimi hedeflenmektedir. İleri teknolojik ürünler günümüzde popüler olarak duyduğumuz güneş hücreleri, foton dedektörleri, gaz dedektörleri gibi bunların sayıları artırılabilir. Ürünlerin hem malzeme hem de bunların fabrikasyonuyla geliştirilmesi anlamına geldiğini belirtmek isterim. Gördüğünüz sistem moleküler demetle kristal büyütme sistemi epitaksiyel olarak. Bu sistem Türkiye'nin ilk epitaksiyel kristal büyütme sistemi. Merkezimize 2003 yılında kurulan bir sistem. Kapasitesi bu sistemin 3 inçlik bir alt taş üzerine galyum arsenik veya galyum fosfat bazlı kristallerin epitaksiyel olarak büyütülmesine imkan veriyor. Neler yapıyoruz bu sistemde Gazi Fotonik'te? Bir taraftan foton dedektörleri geliştirirken, onların kristal yapılarını burada üretirken, son zamanlarda özellikle uydularda kullanılmak üzere güneş hücrelerinin kristallerini bu sistemde üretmekteyiz. Kristal büyütme teknikleri içerisinde dünyada geliştirilmiş teknolojiler dikkate alındığında en yüksek hassasiyete sahip kristali büyütme kapasitesine sahiptir.
Bu başarısı ultra high vakum şartlarında, yani 10 üzeri eksi 11 milibar civarında vakuma sahip olması büyük bir temizlik sağlıyor ve kristal içerisine herhangi bir kusur oluşturabilecek malzemelerin girmesini başlangıçta engelleyebiliyoruz. Öte yandan MB tekniğini üstün kılan diğer bir özelliği burada gördüğünüz READ sistemine sahip olması. Bu sistemle bir taraftan kristalin yüzey kalitesini kristal büyüme esnasında gözlerken diğer taraftan büyüme oranını, yani filmin istediğimiz seviyedeki kalınlığını tespit etme şansına sahibiz. Güneş hücresi fabrikasyonu merkezimizde litografik teknikle yapılmaktadır. Litografik teknikle geliştirdiğimiz güneş hücreleri birkaç mikron çizgi genişliğinde elektrot dizaynı ya da metal grid dizaynını litografik teknikle planlayıp metal kaplama sistemleriyle realize edebilmekteyiz. Böylece geliştirdiğimiz ve uydularda kullanılabilecek uzay kalifiye güneş hücreleri %30 civarındaki verimlilikle uluslararası düzeyde üretilen güneş hücreleriyle yarışacak seviyeye ulaşmıştır. Tabii ki bunlar Ar-Ge düzeyli yapılan çalışmalar. Ancak merkezimize geliştirilen bu teknoloji aynı zamanda uzay kalifiye güneş hücrelerinin endüstriyel uygulamalarına da yol gösterici, rehberlik yapıcı niteliğe kavuşmuştur. Bu laboratuvar hacimli tek kristal germanyum malzemesinin büyütüldüğü bir laboratuvar. Burada 102 mm çapa kadar germanyum tek kristalini Czochralski adını verdiğimiz eriyikten kristal büyütme tekniği olan teknikle başarıyla büyütebilmekteyiz.
Germanyum tek kristallerini sadece büyütmenin dışında ayrıca yürüttüğümüz projelerle germanyum kristaline savunma sanayi uygulamaları için önemli olan elektromanyetik girişimi engelleyici nitelikte kazandırmış bulunmaktayız. Böylece ürün kalifikasyonu gerçekleştirilen germanyum tek kristallerinin üretim sistemi kalifikasyonunu da yaptığımız pilot üretimlerle sağlamış bulunmaktayız. Bu sistemi savunma sanayi kuruluşumuz olan Aselsan'la birlikte kristalleri daha nitelikli hale geliştirerek termal kameralarda lens olarak infrared ışığı çip üzerine toplayıcı mercek olarak geliştirme başarısını göstermiş bulunmaktayız. Burada görmüş olduğunuz Kryopolis tekniği adı verdiğimiz sistemle safir kristallerini alüminyum oksit sarf malzemeden 2300-2400 santigrat dereceye kadar eritmek suretiyle büyütebiliyoruz. Safir kristalleri bu sistem içerisinde çok yüksek saflıkta, yüksek kristal kalitesine sahip ve çok düşük kabarcık oranında büyütülmesi mümkün oluyor. 6 tane uzmanımızın çalıştığı safir sisteminde 100 kilogramlık bir kristalin büyümesi yaklaşık 17 gün sürüyor. Dolayısıyla safir kristalinin büyüme oranı son derece düşük olduğu buradan anlaşılıyor. Neden safir kristali büyütüyoruz? Önemli olan araştırma merkezlerinde geliştirilen teknolojinin endüstride, sanayide adreslenebilir olmasıdır. Safir kristali mücevher teknolojisinden savunma sanayi ürünlerinde kullanımına kadar geniş bir yelpazeye sahiptir. Örneğin füzelerin kubbeleri yüksek mekanik özelliklere sahip ve yüksek optik geçirgenliğe sahip safir kristalinden üretilmektedir. Ayrıca safir kristali sahip olduğu balistik nitelikten dolayı zırh camı olarak da kullanılabilmektedir. Zırh camı olarak kullanılmasının önemi hem yüksek sıcaklıkta, örneğin füze rampalarında ulaşılan yüksek sıcaklığa dayanıklı optik pencereye sahip olmanız açısından önemli.
Fotonik Araştırma Merkezi'nin bugüne kadar yetiştirdiği 80'e yakın doktora öğrencisi, yani doktora derecesine sahip araştırmacıları ülkemizin çeşitli sanayi kuruluşlarında ve ayrıca üniversitelerinde araştırma faaliyetlerinde önemli ve öncül araştırmalar yapmaktadır.